Diyoruz ki Cübbeli Ahmet Mahmud'a, erkeksen, erkeksen şeyhliğini ilan et. İlk teklifimiz sana bu. Çok meraklısın çünkü. Erkeksen şeyhliğini ilan et. Et de kasetlerini patlatalım. Hadi buyur. Bak açık söylüyorum. Şeyhliğini ilan et. Ve devam ediyorum. 2009 yılında Efendi Hazretleri hayatta iken kime biat ettin? Soru 1. Kime biat ettin? İlmi icazetten bahsetmiyorum bak. Tarikat icazeti kimden aldın? Sorunun cevabını ver. Biz vereceğiz. Kasetlerle vereceğiz hem de. Kasetlerle vereceğiz. Sen söylemeyeceksin tabii ki. Sen yine kezzabin noktayı nazarından yoluna devam edeceksin. Yani yalancılıktan sen rücu edemezsin. Bu videolar elimizde, haberin olsun bak. Bir an önce çık açıkla. Ya şeyhliğini ilan et, gemileri yak, kurtul. Ya da biz bunları senin önüne koyacağız. Endonezya'nın Java şehrinde mukim, yani orada oturan Seyyid Nevfel Kaf'ı tanıyor musun? 100 puanlık soru sana. Bu adamı tanıyor musun? Bunun cevabını ver. Tanıyorsan tanıyorum, şunu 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 yaptık. Tanımıyorsan iftira atıyorsunuz diyebilirsin. Ondan sonra bu Nevfel Kaf'ın sana getirdiklerinden, anlıyorsun değil mi? Sana getirdiklerinden haberimiz var. Bunları sen mi açıklarsın, biz mi açıklayalım? Bu Nevfel Kaf'ın sana getirdiklerini biz mi açıklayalım, sen mi açıklayacaksın? Ve bu Nevfel Kaf'a ne kadar ödeme yaptın? Söyleyecek misin? Ne kadar verdin? Sen de çoktur yani. Devam edelim sorulara. O getirdiklerini Endonezya'dan getirdiklerini, Nevfel Kaf üzerinden getirdiklerini kimin evinde misafir ettiğini sen mi söylersin, biz mi söyleyelim?
Bu misafirleri, hadi bir parantez açalım da, ya çoğu şeyi anlamıyoruz diyenler zorlanmasınlar, burada anlasınlar. Bu misafirleri, yani Nisa taifesinden olan bu misafirleri 2-3 ay sonra Endonezya'ya gönderdiğini de biliyoruz. Bunu da biliyoruz. Bu konuda cemaatine bir açıklama yapmayı düşünüyor musun? Yoksa senin cemaatini de mi biz uyandıralım? Senin cemaatin artık İsmail Ağa cemaati değil, şutu yedin. Onun farkındasın. Evet, biz detayıyla anlatacağız, merak etme. Eğer bize bir şey yapacaksan elini çabuk tut yani. Bir kısmı hiç olmazsa anlatılmamış olur. Anlıyorsun değil mi? Otelin ismi dahil. Otelin ismini de vereceğiz yani. Belki geriye